Sizin için çok basit bir görevim var. Omlet yapmak. Bundan daha zor bir şey yok mu? Kolay ya, bu benim eserim olacak. Büyük anne, kes uyumayı. Challenge çoktan başladı. Omlet hazırlamalıyız. Aa, yumurta mı? Teşekkürler torunum. Pekala, başlama zamanı. Mary, benim de yağ ihtiyacım var. Tabii, tereyağsız omlet ne? Neden dökülmüyor ya? Ne oldu ya? Aptal şişe. Ay, çok fazla yağ olamaz. Ted, şimdi bir yumurtayı almalısın ve tavaya kırman gerekiyor böyle. Her şey çok kolay. O evet, katılıyorum. Daha kolay bir şey olamaz. Kia! Kia!
Oops.
Ee, neredeyse işe yaradı. Aferin çocuğum. Aptallar. Onları kesinlikle yenebilirim. Yemek yapmak kanımda var. Omlet yapmak çok kolay bu arada. Biraz daha eğlenceli bir şeyler yapacağım. Önce yumurta sarısını ve beyazını ayırmamız gerekiyor. Sonra iyice köpük elde etmek için mutfak robotunu alacağım. Ve bir sürü köpük olacak. Bunu neden yapıyor? Hiç bilmiyorum. Tamamdır, harika çıkıyor. Şimdi sarısını iyice çalkalamam ve tavaya dökmem gerekiyor. Bakın ve öğrenin. Çok garip yumurta ya. Yumurtaları neden ayırdı? Çünkü omleti daha leziz bir şeye dönüştürmenin yolu budur. Yemeğimin ne kadar asil göründüğüne bakın. İnanılmaz resmen. Çok ama yumurtalarımı daha lezzetli hale getirmek için sade tuz ve biber yetecek. <laughs> Ha, Ted, neyin var senin? Sıcak. Neden bu kadar tuzlu? Neler oluyor? Yardım edin. Bu yumurta beni öldürmek istiyor. Belki de mesele şu ki ocağın ateşini kapatman zamanı gelmiştir. Her şey yanmış. Hiç de bile. Her şeyi böyle planlamıştım. Dahası zaten lezzetli omletimin tadını birkaç damla krem şantiyle kolayca süsleyebilirim.
Harika değil mi? Benim de her şeyim hazır. Vay canına Mary, çok sıra dışı bir şey başardın. Buna dokunmak çok ilginç. Ellerini çek. Bu bir sanat eseri yani. Hey, şimdi seçim senin. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Bu üzerine bembeyaz kremalı kara yumurta da ne? Onu kesemiyorum bile. Ama bu yumurta çok hoş ve iştah açıcı görünüyor. Sadece onu denemek kaldı. Aa evet, çok lezzetli. İstediğim tam da buydu. Acaba bu üçüncü yemek ne? Çok tuhaf görünüyor. Tadalım bakalım. Aslında tadı iyi. Ama yine de en sıradan ama yine de çok lezzetli omleti tercih ediyorum. Büyük anne sen kazandın. Seni seviyorum. Büyük anne kazandı. Büyük anne her şeyi yaptı. Bu turda lezzetli bir burgerle beni memnun etmeniz gerekecek. Yine kolay bir şey. Ben onlardan hiçbir şey anlamıyorum. Burgerle bayılırım. Kendim yemesem iyi olur. Yemek yapma zamanı. Zafere hazırlanman zamanı geldi. Domates benim ya. Onu o kadar kolay alamayacaksın. Çünkü torunum için en sağlıklı bir burger yapacağım. Kesinlikle pirzolaya ihtiyacım olmayacak. Ne kadar zararlı olduğunu biliyor musunuz? Sizden daha zararlı değil. Asıl önemli olan sevgiyle pişirmek. O zaman sağlıklı burgerim sadece sağlıklı değil, aynı zamanda lezzetli olacak. Domates koyalım. Salatalık, soğan ve lahana ve hazır. İşte bunu anlıyorum. Sağlıklı beslenme. Sizin pisliğiniz gibi değil. Keçiler bile o kadar çok ot yemeye hazır değiller. Siz de bunu torununuza sunacaksınız. Pirzolasız burger olamaz ya. Bu en önemli şey. Ama aynı zamanda peynir ve sosu da unutmamalıyız. Müthiş. Ağzım sulandı bile.
Ee, aptal soğan. Hamburgere eklenmesini gerektiğini kim söyledi ki? Hadi ama hiçbir şey pişirmeyeceğim. Üzülme, çikolata yemelisin. Çikolata mı? Tabii ya, bu harika bir fikir. Neden daha da çikolatalı hale getirebilirsiniz zaman sıradan bu burgeri pişiriyorsunuz? Bu çok havalı çıkıyor. Sadece içine biraz daha çikolata koymamız gerekiyor. Harika, hiç görmediğiniz en havalı burger. Ve burgerin püf noktası bu iştah açıcı bir görünüm vermek için çikolatalı şurup. Harika. <gasps> Vay canına. Daha önce hiç çikolatalı burger görmedim. Bence çok lezzetli olacak. Hmm, çok heyecanlıyım. Bakalım sırada ne varmış. Bir dakika, pirzola nerede? Ben sizin için bir keçi miyim? Tadı çok sağlıklı. Bu burger beni mutlu etmedi. Geriye üçüncü bir yarışmacı kaldı. Bu burger çok daha havalı görünüyor. Hmm, lezzetli. Doyurucu bir öğle yemeği için en iyisi. Ama hangi burgeri seçmeliyim? Tatlı mı, tatmin edici mi? Hayır, yine de tatlıdan daha çok sevdim. O daha orijinal. Oley, ben kazandım. Bu sefer ne pişireceğiz? Krep istiyorum. Uzun zamandır onları yemedim. Size göstereceğim harika krep neymiş. Sen bittin kızım. Ama onları nasıl pişireceğimi bilmiyorum. Ne yapacağım? Pekala, hadi bakalım. Tek şansım diğerlerinin pişirdiğini kopyalamak. Görünüşe göre süte başlamalıyız. Yumurta zamanı geldi. Şimdi unu eklemeli ve iyice çalkalanmalısı. Her ihtimale karşı söylüyorum, her şeyi unuttuysanız. Tatlım, ben büyük anneyim. Hiçbir şeyi unutmuyorum. Ve bu elektrik saçmalıklarınıza ihtiyacım yok. Peki ben ne yapacağım? Görünüşe göre çatalla yetinmem gerekecek. Hiçbir şeyden daha iyi yani. İğrenç bir sıvı çıktı. Ted, izle ve öğren. Büyük annenin krepleri en lezzetlisidir.
Harika. Bence çok lezzetli olacak. Leziz, çıtır çıtır ve güzel kokulu. Mary, sen ne yapıyorsun? Kreplerin havalı görünmesini istiyorum. Eğer parlak olurlarsa çok daha keyifli olur. Sizi hayal kırıklığına uğratmaya için acele ediyorum. Büyük anne kaybettiniz. Ve eğer krepler sıra dışı bir şekilde sahipse ya ben bir dahiyim. Kate'in portresini yapacağım ben. Yüzde yüz kazanacağım bununla. Kesin hoşuna gidecek. Ya ben ne yapacağım? Hiçbir şeyim hazır değil. Belki bu sıvıyı bir tavaya koyarsak her şey yoluna girer. Kate baksana ne kadar güzel. Benim kreplerime tatsan iyi olur. Daha lezzetli. Of, bir şeyler yanıyor. Benim krepim ya. Of, çok kötü kokuyor. Yanmış. Oy, ben de bitirdim. Tüm krepler harika görünüyor. Ama önce bu güzelliği denemek istiyorum. Görünüşe göre bu kız bana çok benziyor. Daha önce hiç kendi portremi bu krep üzerinde görmemiştim. Krepin tadı da inanılmaz ya. Nefis. Ve bu yanmış parça hiç iştah açıcı görünmüyor.
Not.
Sanırım onu denemeyeceğim bile. Üçüncü tabaktaki krepleri denemek kaldı. Enfes. Bunlar kesinlikle denediğim en lezzetli krepler. Büyük anne yine sen kazandın. Harika. Yaşasın, biliyordum zaten torunum, aferin sana. Şimdi size göstereceğim. Yaşlılara saygı duymalısın. Vay canına, ilginç, ne olacak? Önce sandviç istiyorum. Şöyle bir tane. Hmm, bu benim işim. Bakalım elinde ne var? Şeker mi? Onlardan nasıl yapacağım? Ha, ben de daha iyi bir şeyler olduğundan eminim. Ne? Nasıl yapacağım bununla? Sende ne var?
Vay be! Benim elimde tam gereken şeyler var. Ekmek, tost yapmak için tam gereken. Atıyorum. Ve bir tane daha. Ya aman Allah, ne oldu? Gözlerimi kapalı. Olmuyor. Bu imkansız resmen. Tamam, sadece içine koyacağım. Başlatıyorum ve biraz beklemem gerekiyor. Ay! Ne keskin iğneleri var. Tamam, şimdi seni tamamen tıraş edeceğim. Buna hazır ol. Ay! İşte bu iğnelerin içinde kalmışsın. Ay! Nasıl da acıyor. Ay, bıktım artık. İşte bu. Şimdi bundan tost yapabilirim. Hadi kesiyorum. Ve kim kazandı şimdi? Tost makinesine koydum. Ve şimdi mango. Süper hızlı bir yol biliyorum. Ve çıkaracağım içindekileri. Ve şimdi soğan ve biber doğrayacağım. Ne kadar kötü. Tamam, neyse KitKat'ımı açıp tost makinesine koyacağım. Ve şimdi Kinder Joy. Ha, burada bir oyuncak var. Vay be, bakalım. Harika bir robot. Gidiyor gidiyor, robot eziliyor. Tamam, şimdi peynirimi kesiyorum. Harika. Tostlar da hazır. Şimdi sandviç yapmamız gerekiyor. Önce ekmek, sonra yeşillikler, jambon, peynir, tekrar ekmek ve bitti. Şimdi ne kadar bekleyeceğim? Oh, tamam, hazır. Ne kadar sıcak. Oo, ne kadar kötü bir koku var. Üstüne mango sürelim ve soğan halkaları, acı biber ve ikinci yarısını koyuyorum ve tamamdır. Biu, biu, e. Bu ne kokuyor? Ah, çikolatam yanmaya başladı. Hemen çıkarmam gerekiyor. Ay, ne kadar sıcaklar. Tamam, Kinder'in macununu kaplayacağım. Böyle güzel çıtır çıtır şöyle ve kapattım. Tamamdır. Ee, afiyet olsun. Tamam, ne var burada? Ay. Ama bu iyi görünüyor. Onunla başlayacağım. Lezzetli görünüyor. Aa, tam istediğim gibi süper. Bu ne böyle? Tadına bakalım.
Hmm, fena değil. Dur. Şu acı biber mi? Aa, ne kadar acı. Of. Son sandviçimi yemeliyim. Ama yaktım onu. Evet, kurtarılması mümkün değil. Üzgünüm ama yine de bu kazandı. Mükemmel. Oley. Çok mutluyum. Hmm, ilginç. Ne yapacağız acaba? Ve ben hazır. Böyle lollipop istiyorum. Ha, çok kolay. Burada ne var? Brokoli mi? Ciddi misiniz? Onunla nasıl şeker yapacağım? Of, olamaz. Bende Sprite var. Aa, sanırım onunla ne yapacağımı biliyorum. Tamamdır, bende ne var? Sakız mı? Ondan şeker mi yapabilirim? Tamam, karıştırıp tencereye dökeceğim. Şeker ekleyeceğim. Ve daha fazla. Ve mavi boya. Evet, tam istediğim gibi. Tam ateşi açıyoruz ve bekliyoruz. Hadi kayna. Ya delirmiş galiba. Şimdi kesinlikle güzel bir şey olacak. Ve çıkardık çubukları ve sarıyoruz. Uf ya, bir şeyler ters gidiyor. Tamam, neyse, ikinci plan. Böyle çıkarıyoruz. Ve şimdi onunla kendim toplar yapacağım. İşte bu. Bu da yaramadı. Aa, tamam, bir fikrim var. Şimdi kesinlikle işe yarayacak. Karameli böyle içine alıp bekleteceğim. Ve inanılmaz müthiş oldu. Ha, bir fikrim var. Ah, ya da hayır. Veya evet, aynen. Böyle sakız alacağım ve ondan bir baloncuk yapacağım. Of ya, çok küçük. Daha fazla sakıza ihtiyacım var. Tüm paketi kullanacağım. Şimdi gerçek bir baloncuk olmalı. Tamamdır. Nereye yapıştırsam? Hmm, tamam. Sana ihtiyacım var. Bunu çıkaralım ve şimdi çubuk oldu. Ay. Aa, hayır dur. Geri dön. İşte böyle. Tamam, ne yapalım? Aa, bir fikrim var. İşte bu makaslar. Bunu keseceğim brokoli. Hemen paramparça olacaksın. İşte bu.
Of, yoruldum bayağı. Tamamdır. Bu çubuk harika olur. Aa, sanki buraları kirlettim biraz. Hemen temizleyeceğim. Özür dilerim kızlar. Nereye atsam şimdi bu çöpü? Aa, düşürdüm. Neyse pardon. Ama en azından benim şekerim hazır. Tadına bakma zamanı. Vay canına, ne kadar büyük. Hey brokoli. Bu da sanki resimdeki gibi. Ondan başlayacağım. Evet, çok güzel ve Sprite tadında. Müthiş resmen. Şimdi bu. Ama hiç denemek istemiyorum. Ay, berbat bir şey. Tamamdır, kocaman lollipop beni bekliyor. Ah! Ay, ne oldu? İğrenç bir şey. Yapış yapış oldum. Bu kazandı, mavi olanı. Evet, biliyordum. Ben kazandım, yaşasın. Pekala, bakalım. Ha, ne yapıyorsun? Hazır mısınız? Ben cips istiyorum. Bunu halledebilir misiniz? Aha, bu çok kolay. Bende ne var? Soğan mı? Aa, neden ben soğan aldım? Ben de çikolata mı? Pekala, sende ne var? Aa, bu patates müthiş. Cipsler için tam gereken. Şimdi onu çatalın üzerine yerleştireceğim. İşte böyle mükemmel. Şimdi soyup temizleyeceğim. Ne kadar kolay, gördünüz mü? Soğan beni ağlatıyor resmen ve şimdi onu kesmem gerekiyor. Nasıl berbat kokuyor. Ah, olamaz. Zak, teşekkürler. Sen çok naziksin. Tamam, al şunu. Vay be, ne iğrenç. Tamam, benim bir fikrim var. Vay canına, buldum. Su soğutucusuna eriteceğim bu çikolatayı. Tamamdır, eriyecek ve alacağım onu. Aa, bu ne böyle? Hadi sen neden kırılmıyorsun? Aptal patates. Bir dakika, benim özel bir sebze kesicim var. Patatesleri alıp hemen içine koyacağım. Sana söylemiştim harika bir fikir olduğunu. Evet, mükemmeller şimdi. Hazırlar.
Şimdi biberle serpip mikrodalgaya göndereceğim. Açıyoruz. Hadi bakalım. Ben zaten fritöz hazırladım. Şimdi bir kaseye un dökmemiz gerekiyor. Ve diğerine su dökmemiz gerekiyor. Yüzüğü suya daldırıyorum. Sonra da onun içine ve sonra yağ içine atıyoruz. Aa, yağ saldırıyor. Yardım edin.
Kesinlikle erimiş. Şimdi çıkarıp... Aa, yandım yandım. Aa, bir kase buz olması gerekiyordu. Evet, çok iyi. Bu çok daha iyi. Aptal çaydanlık. Neyse, seni maşayla çıkaracağım. Harika. Tam ihtiyacım olan şey. Şimdi keseceğim buradan. Ve soğuk suya sıkıyorum. İşte ilk cips tanesi. Harika. Tam ihtiyacım olan şey. Mükemmel bir şey. Ve devam ediyoruz. Bu ne ses böyle? Aa, vay be.
Evet, ne kadar güzel kokuyor. Mükemmel cipsler oldu. Ve tabii ki ketçap ekleyeceğiz. Aa, sanırım soğan halkalarım hazır. Tabağa döktük ve çabuk deneyebilir. Hadi afiyet olsun. Vay canına, kaç tane farklı cips var. Hepsi çok farklı ama bununla başlayacağım, ketçapla. Çok lezzetliler. Ay evet, nefis. Tamam, bu ne peki? Ay, ay, bu soğan kokusu mu? Tamam, bir tane bile yeter. Şimdi bunlar. Ne kadar ilginç. Tadına bakalım. Vay canına, çikolatadan yapılmışlar. Bu derecesine lezzetli. Kesinlikle bu kazandı.
Sonunda kazandım. Evet, gördünüz mü?